Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Zaman Mekan Makinesi ekranlarına ve Zaman Yolcusu programına hoş geldiniz. iki Şubat iki bin yirmi altıyı gösteriyor tarihler ama saat yirmi üç otuz sularında ekran karşısına geçtim. Yarım saat sonra saat yirmi üç Şubat olacak. Yani onu da belirtelim. Artık yayına ne zaman hazırlayabiliriz bilmiyorum ama bugün bütün dünyanın konuştuğu bir konu var. Bu konuyla ilgili ben de çok sayıda yayın okudum, video dinledim. Hepimizi etkileyen, hepimizi derin endişelere ve öfkelere sevk eden bir konu bu. Biliyorsunuz işte bu üç milyon sayfaya aşkın bu Epstein belgeleri, bu adası var falan, işte bu sapkın adam. Bununla ilgili Amerikan Adalet Bakanlığı üç milyon sayfaya aşkın bir belge paylaştı ve dünyanın en ünlü iş insanlarının, siyasetçilerinin bağının olduğunu kanıtlayan birçok bilgi çıktı bunların içinde ve işte iki bin sekiz yılında ortaya çıkmıştı bu fuhuş olayı. İki çocuğu fuhuş amacıyla istismar ettiğine dair suçlamalar vardı bu Epstein denen namussuzun. Ama ondan sonra bir de bu ilişkilerin, bu ünlü şahısların bu, bu çirkef adamla ilişkilerinin sürdüğünü kanıtlayan belgeler bunlar. Açıklanan belgeler arasında dünyanın en zengin iş adamları arasında gösterilen Elon Musk, Bill Gates, Richard Branson, işte İngiliz kraliyet ailesinden Prens Andrew, Norveç Prensesi Mette Marit ve işte birçok kamuoyu tarafından tanınan kişi söz konusu ve Epstein'le bunların artık son derece samimi oldukları, birbirlerine son derece samimi hitap eden elektronik haberleşme, mailler ile haberleştiklerine dair belgeler var. Dosyalarda yer alan bazı F B I yazışmalarında Epstein mağduru olduğu iddia edilen bir kişinin eski Amerikan Başkanı George Bush ve Bill Clinton ile de ilgili hakikaten şok edici iddiaları yer alıyor. Doğrudan Amerikan Adalet Bakanlığı'nın resmi evraklar üzerinden açıkladığı bu belgelerin zamanlaması tabii ki en çok tartışılan konulardan bir tanesi. İşte amaç ne, neden şimdi, arka planında İsrail istihbaratı mı var gibi birçok konu konuşuluyor. Genel kanaat bazılarının, yani bazıları için bu yaygın bir kanaat, Zamanlamanın aslında Trump'ı sıkıştırıp, tehditler üzerinden sıkıştırıp İran'a müdahale için bir ortam yaratmak amacıyla, yani mecbur bırakmak amacıyla daha fazlasını biliyoruz, daha fazlasını yayınlarız, senin siyasi hayatını bitiririz, seni rezil ederiz, sen bizim dediğimizi yap, İran'a müdahaleyi et diye İsrail'in istihbarat bilgileri üzerinden baskı yaptığı iddia ediliyor. Trump'ın mevcut dünya düzenini yıkmakla görevlendirilmiş ve bunu yapmak zorunda aslında kalan, e, kirli geçmişi nedeniyle rehin alınmış bir isim olduğu e, kanaati var. Yaygın bir görüş, e, asıl hedefin Trump değil, e, dünya hanedanlarını e, yok etmek e, ve başka bir dünya düzeninin önünü açmak olduğu biçiminde. İngiliz hanedanı, işte e, Norveç ve İsveç hanedanları ve e, işte birçok güçlü e, kimse rehin alındıkları için çirkin geçmişleri nedeniyle e, haklarında bir takım çirkin e, davranışları nedeniyle e, belgeler ol, olduğu için kıpırdayamaz hale gelmiş durumdalar e, ve itiraz edemiyorlar. Bu her e, ne yapmaya çalışıyorsa bu e, gizemli güçler itiraz edecek halleri kalmamış durumda. E, hepsi rehin alınmış durumda. Muhtemelen amaç değiştirilmesine karar verilen mevcut dünya düzenine itiraz edebilecek kim varsa üstünü çizmek ya da işte tehdit ederek sindirmek. Çünkü hala açıklanmayan binlerce sayfalık gizli ve gizemli Epstein belgesinin olduğu söyleniyor. Ee, hakikaten e, dünya e, merak ve dehşetle izliyor biraz da. Çünkü nasıl adamlar tarafından yönetiliyor, yönetiliyoruz? Nasıl namussuz, nasıl ahlaksız e, hanedanlar bizi yönetiyormuş e, ve bunları nasıl bir güç rehin almış? E, herkes bunu e, merak ediyor ve korkuyor, endişe ediyor e, bu durumdan. Şimdi tabii biz e, olayın tarihi boyutuna bakıyoruz bu programlarda. Bu güncel durum bu. E, tarih içerisinde hiç buna benzer bir durum yaşandı mı? Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Bu döneme benzediğini göreceksiniz. Yaklaşık dokuz yüz yıl önce, dokuz yüz yıldan yıla yakın bir süre önce yaşanmış, başlamış ve Haçlı Seferleri boyunca da bütün dünyada güç odağı haline gelmiş bir yapıdan bahsedeceğiz. Bir Fransız soylusu bin yüz on dokuz yılı civarında Kudüs'e giden Hristiyan hacıları korumak için dokuz şövalyeden oluşan bir grup oluşturdu. Bu dokuz şövalye işte aslında hem kan bağı vardı hem de işte aralarında evlilikler yoluyla hısımlık oluşmuştu. Birbirlerini gayet iyi tanıyan dokuz tane şövalye.
Katolik Kilisesi tarafından resmi olarak tam on yıl sonra bin yüz yirmi dokuz yılında bir tarikat olarak e, bu şövalyelerin e, oluşturduğu birlik tanınınca e, bir anda güç kazandılar. E, bir güç odağı haline geldiler. Yani zaten bir güç odağıydılar belki ama e, o dönemki resmi güç olan e, Katolik Kilisesi'nden onaylı bir e, işte e, tarikat haline gelmeleriyle birlikte artık önleri açıldı. E, en güçlü zamanlarında askeri varlıklarının yirmi bin kişiye kadar çıktığı söyleniyor ama bunların sadece yüzde on kadarı aslında e, tarikata bağlı şövalyeler. E, ve tarikatın ömrü neredeyse Haçlı seferleri kadar. Haçlı seferleriyle birlikte adeta ihtiyaç da kalmadığı için, bir de tehdit haline geldiği için Hristiyan dünyasının hanedanları için e, bu e, şeyi e, tarikatı bir anda e, çok kısa süre içerisinde yok ed- ediyor e, Katolik camiası. Beyaz renkteki eşyaları üzerine kırmızı haçlarıyla tanınan tapınak şövalyelerinden bahsediyorum. Bir zamanların en korkulan savaşçılarıydı. Hem düşmanları, ki kim o düşmanları? Aslında o düşmanları İslam dünyası. Hem onlar tarafından korkuluyordu hem de aslında Hristiyan dünyasındaki mesela Ortodokslar arasında korkulan bir tarikattı. Hatta diğer Katolik cemaatleri ve işte ya da onlar gibi olan, hatta onlardan daha köklü olan Hristiyan Katolik tarikatları tarafından da korkuyla bakılan bir yapıydı bu. Çünkü gizemli bir yapıydı. Hiçbir şey açık değildi. Kapalı kutuydu. Bir askeri güçleri vardı, ekonomik güçleri vardı ve kilise tarafından onaylanmış bir odak haline gelmişlerdi. Tarikatın askeri kanadı tabi savaşlarda ün, kan, ün kazanmış olmakla birlikte aslında temel gücü kutsal topraklara geliş gidiş yapan Avrupalı hacıları hem askeri anlamda, güvenlik anlamında koruması hem de ekonomik anlamda onları bir taraftan korurken bir taraftan da sömürmesiyle adeta semiren bir yapıdan bahsediyoruz. E, tarikatın asıl gücü de işte bu e, derinlikten, yani bankacılığın köklerini, bankacılık dediğim, yani biz şimdi bankacılık diyoruz, kibarlaştırıyoruz ama o e, bankacılığın ötesinde bir şey bu. Çok yüksek faizcilik yapıyorlardı. Yani çok yüksek faizler alıyorlardı. Bir anlamda e, tefecilik yapıyorlardı. Ama hani günümüzdeki bankacılığın temellerini attıkları da söyleniyor ama fiilen tefeciydiler. E, ve çok güçlü miktarlarda ve büyük paraları transfer ettikleri için ve bunların güvenliklerini de sağladıkları için inanılmaz düzeyde zengin olmuşlardı ve e, bunu da e, bu güçlerini de e, yani hem ekonomik hem askeri güçlerini de kapalı devre bir yapı içerisinde tutup e, aralarına adam sızdırmadan e, Artık hanedanların ve doğrudan Hristiyan kiliselerinin, yani hem Katolik kilisesinin hem Ortodoks kilisesinin üzerine bir baskı unsuru olarak çökmüş durumdaydılar. E, tam anlamıyla derinlikli bir yapı haline gelmişlerdi. Haçlı Savaşları'nın ardından tarikatta büyük borçları olan Fransa kralı şey yapmış, yani büyük miktarda borçlanmış, tefeci bunlar. Koca kralı e, dördüncü Filip e, tefecilikle adeta esir almışlar. E, işte e, Fransız kralı dördüncü Filip e, işte e, parayı ödeyemeyince e, ve işin içinden de çıkamayınca e, hemen e, işte farklı bir yol deniyor. E, bunlar kafir diyor. Bunlar e, gerçek Hristiyan değil diyor. Katolik değil diyor. Bunlar e, sapkın bir tarikat diyor ve e, bunların işte bir takım eşcinsel ilişkileri falan da var. E, bunların sapkınlık boyutları da e, bir de böyle bir sapkınlık boyutları var gibi iddialarla e, tapınak şövalyelerinin ortadan kaldırılması için Papa beşinci Clemens'in e, kapısını çalıyor. Ve Papa e, o günkü siyasi koşullarda e, hem Fransız e, işte kralının desteğini sürdürebilmek hem de artık kendi koltuğu açısından da tehlike arz eden bir yapıya ulaşan bu gizemli tapınak şövalyelerinden kurtulmak için adeta bin üç yüz on iki yılında adeta bir cadı avı başlatıyor çok ani bir şekilde. E, yani onların da beklemediği bir biçimde e, bir e, tarikatı yok etmek amacıyla bir cadı avı başlıyor ve tapınakçılar, işte hani tapa, şey cadı avı dedim, gerçek bir cadı avında ne yapıldıysa ona e, o muameleye uğruyorlar ve yakılarak öldürülüyor birçoğu. Yani e, çünkü korkutulması da gerekiyor ve halka da yani işte bunlar kafirdir, bunlar cadıdır, bunlar cadılara ne muamele yapıldıysa öyle bir muamele yapılıyor. Son olarak on dokuz Mart bin üç yüz on dörtte Jacques de Molay diye e, okunuyor. okunuyor. E, bu e, şahıs e, bunların en son e, liderleri. Beraberindeki tarikat üyeleriyle birlikte bir kazığa bağlanıyor. Bazı rivayetlere göre oturtturuluyor kazığa ama bağlandığı kesin ve bağlı vaziyette e, yakılıyor, e, kazıkla birlikte yakılarak öldürülüyor. Korkunç bir şekilde idam ediliyor. Rivayete göre e, bu e, Molay yakılırken e, Papa'yı ve e, kralı da, yani Fransız kralı da lanetlediği iddia edilir. E, ve hakikaten de hem kral hem de Papa e, seneyi geçirmeden bin üç yüz on dört yılı içerisinde farklı sebeplerle hayatını kaybetti. E, bu şeyin de hani tapınak şövalyelerinin gizemli e, şeyinin hala e, işte anlatılıyor olmasının sebeplerinden birisi de bu öykü.
Tapınakçılar ne yaptılar? Son kalan tapınakçılar tabii organizasyonlarını kaybetmiş durumda. E, kilisenin, e, Roma Kilisesi'nin olabildiği kadar etki sahasından uzak yerlere kaçtılar. E, o günkü koşullar işte on dördüncü yüzyılın ilk çeyreğinden bahsediyoruz. Nereye gidebilirler? E, İslam dünyasına kaçma şansları yok. E, şey tarafı çok bilinmiyor. Bu Sibirya tarafları, Rusya tarafları da çok bilinmiyor ki onlar Ortodoks zaten, bunları sevmezler. E, kaçabildikleri batıya doğru en son noktalar mesela İskoçya'ya kaçıyorlar. Bazıları İspanya'nın, işte Portekiz'in içinde kendilerini kaybettirmeye çalışıyorlar ama İskoçya civarında ve kısmen İrlanda'da biraz hani orada kendi varlıklarını sürdürecek şekilde saklanıyorlar. Bu saklanan yapı tapınak şövalyelerinden aldıkları mirasla gizli örgütlenme yapısını sürdürüyorlar ve masonik yapılar haline geliyorlar. Günümüzdeki mason örgütlenmelerinin temeli de İskoçya'ya kaçmak zorunda kalan tapınak şövalyelerinin şey kültürü, öyle söyleyelim. Şimdi günümüzdeki Epstein dosyasıyla modern, yani Epstein dosyası aslında bu modern çağı tehdit eden biliyorsunuz olaylar da var. Konuşmamın başında anlattım. Yani Epstein dosyası ile e, tapınak şövalyeleri arasında hakikaten benzer çok nokta var. Bir defa gizemliler e, ve bu şeyi e, hanedan ailelerini ve çok işte zengin çevreleri zaaflarından yakalıyorlar ve yakaladıktan sonra da onları rehin alıyorlar. Ama ekonomik olarak rehin alıyor ama işte e, haklarındaki e, yani onların çirkin zaaflarını bildikleri için oradan yürüyerek e, teslim alıyorlar. Bu Epstein dosyasında da böyleydi. E, dokuz yüz yıl önceki tapınakçılar da aynı şeyi yapıyorlardı. Tabii o günkü koşullarda dünya sistemini değiştirmeyi denediler ama başaramadılar. Papa müsaade etmedi. Çünkü kendi koltuğunu tehdit ediyordu. Fransız kralı çok borçlanmıştı. Başka türlü kurtulamayacaktı. İttifak yaptı. Fransızların askeri gücüyle Papa'nın o siyasi gücü birleştirildi. Birkaç gün içerisinde ya da birkaç hafta içerisinde ani operasyonlarla tapınak şövalyeleri çökertildi. En vahşi şekilde cezalandırılarak çökertildi ve ortadan kaybolmaları sağlandı. Peki e, Epstein'le birlikte hani ortaya çıkan bu e, ya da çıkmaya başlayan yapı tapınak şövalyeleriyle bağlantılı mıdır? Masonik yapılarla bağlantılı mıdır? E, değil midir? Hiç alakası yok mudur? Bilemiyorum ama benzerlikler olduğu ortada. Tapınak şövalyeleri gibi dünyayı ele geçirmek, dünya sistemini ele geçirmek isteyen bir yapı var ve bu yapıyı e, yani belki de işte Amerikan istihbaratının ya da Adalet Bakanlığı'nın yavaş yavaş sızdırdığı bu şey belki de bu yapıyı çökertmek için, yeni bir cadı avı başlatmak için de bir fırsat olarak düşünülmüş olabilir. Öyle midir bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek. Tapınak şövalyelerini nasıl yok ettilerse Epstein dosyasıyla e, işte onun arkası planındaki gizemli güçleri bir anda yok mu edecekler?
Yoksa teslim mi olacaklar? Dünya düzeni çok değişecek. Hanedanlar ve zengin çevrelerde bu yeni postmodern tapınakçılara teslim mi olacak? Bunu bence çok da fazla gecikmeyecek. Eğer Allah ömür verirse kısa sürede öğreneceğiz diye düşünüyorum. Efendim beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki zaman yolcusunda yeniden buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.